Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar. Şimdi e, ilk iki gün annemlerle, Zeynel'in ailesiyle bayramlaştık. Şimdi Sakarya'ya gidiyoruz mezarlık ziyaretlerine ve orada da birkaç kişiyi ziyaret edeceğiz. E, sabah altı buçuk gibi falan yola çıkarız demiştik. Aa, benim telefonum sende mi? Ha, bende. Altı buçuk gibi yola çıkarız demiştik fakat saat kaç biliyor musunuz? sekizi on geçiyor. Ee, bakalım, zaten çok uzak bir yer değil ama bayram trafiği gidiş yönünde de olur mu bilmiyorum. Bakacağız artık yani. Ben evet, bagaj düzenimiz, düzensizliğimiz. Annemle babam da burada. Leyloş'umu da görün. Uyuyor değil mi? Durun, Leyloş'umu da görün.
Bunu da koyayım.
İşte burada. Tatlış kızım. Uyanınca da gösteririm zaten size. Şimdi yolculuk başlasın. Bu gözlük yamuk duruyor mu? Bir baksana. Gözlük böyle duruyor değil mi sanki?
Sen düz dur bir.
<laughs> Baksana. Evet, bayağı hem de.
Bu taraf aşağıda. Onu mu diyorsun?
Evet, <laughs> bayağı değil mi? Bir de bariz.
Bayağı değil bu arada. Kaşından fazla.
Neyse. Ee, annemlerin Hendek'teki evine geldik. Onlar bir yukarı çıktılar. Abdest falan alacaklar. Sonra mezarlıklara gideceğiz. Anneanneme, dedemlere, babaanneme. Ee, ondan sonra burada uğrayacağımız birkaç yer var. Bizim neredeyse tüm akrabalarımız burada, Sakarya'dalar yani. Sonrasında da İstanbul'a tekrardan dönüş yapacağız. Kızım da burada. Size onu da göstereyim. Rahel. Rahel. Bu kol ne ya? Ya bu kol ne ya? Hemen destek.
Düt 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 düt.
Anneanneyle dede desteği.
Düt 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 düt.
Gel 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 gel.
Kıvır kıvır. Çekme. İki kere kıvır. Heh.
Kıvıramıyorum ki, sen kıvır, ver bana.
Vay arkadaş, bu ne işe yarıyor ya?
Allah Allah.
Bu ne işe?
Bunların hepsini yayınlayacağım bu arada. Haberiniz olsun.
Konuştuğumuzu da mı?
Evet.
Ya çocuğun kolunu kıvıramıyor.
Bak nasıl kibarlaştı, nasıl.
Dur.
Şimdi size bir yer göstereceğim. Ee, burayı Zeynel'e anlatırken dedim ki kameramız yanında, yanımızda YouTube'a video çekiyoruz. Niye burayı göstermeyeyim? Burası benim küçükken köy diye bildiğim yer. Ee, Bekir'de de Allah rahmet eylesin. Hepiniz birer Fatiha okuyun şimdi. Ee, hep buraya geliyorduk. Yani dede diye Bekir dedeyi biliyorduk. Ve köy evi de bizim için burasıydı. Hep birlikte burada toplanırdık ve buraya gelirdik yani küçükken. Tepelere falan çıkıyorduk. Yani o zaman burası bana böyle aşırı e, yine büyük bir yer ama aşırı böyle şey geliyordu. Çok tümsek, işte çok zor çıkılıyor. Oraya çıktığımızda büyük bir iş başarmış gibi hissediyorduk yani. Şurada falan oturulurdu, hep çaylar kahveler içilirdi. Burada hep oyun oynardık. Hatta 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 Bekir Dede ile Fatma yengenin çocukları, onlara da hep teyze diyorduk. Teyze dayı diyorduk. Çünkü annemin bir tane erkek kardeşi var sadece. Başka kız kardeşi yok. Teyze olarak da onları biliyorduk hep. Onların nişanları, kınaları falan hep bu bahçede oldu. İşte o zaman bu bahçe yine böyle inanılmaz kocaman geliyordu. Yine büyük tabii ki ama hep böyle işte düğünler olur diye burayı biliyorduk. Ee, burayı çok seviyorum. Evi de göstereceğim şimdi size. Evi de çevirsene. Şuradan, şurası mutfak balkonu. Buradan şey olurdu, bahçede yazın kahvaltı falan yapılırken, e, sesim geliyordur inşallah. Yazın kahvaltı falan yapılırken burası mutfağın önünde tümsek bir yer var. Buraya işte çay bardakları, çaydanlık falan koyulurdu. Biz aşağıdan alan kısım değildik de orada ayak bağı oluyorduk işte insanlara iş yaparken. Oraya koyulurdu, buradan alınırdı, oraya götürülürdü. Bunu da şey gibi geliyordu bana. Ne kadar akıllıca, oradan yürümüyorlar, kısa yolunu bulmuşlar falan gibi. Orada da ahır var. Ben ahıra girmekten biraz korkuyordum. Ama böyle o kadar huzurlu zamanlardı ki ağlamayacağım. İşte öyle yani. Burayı göstermek istedim size. Bir de şeyi anlatayım. Gelin bakayım. Şimdi burası normalde eskiden, çok eskiden, yani benim abim seksen sekiz doğumlu. Burası daha kapalı. Orada tahtalar var da göremiyorsunuz. Daha kapalı bir balkonmuş. Abimle kuzenim Murat, dayımın oğlu. Oradan sürekli gibi düştükleri için aşağıya. Bekir de onlar düşüyor diye sürekli o kadar buradayız yani, düşünün. Oraya böyle tahtalar ilave etmiş. E, balkonu böyle önünü daha korunaklı hale getirmişler. Bir de şurada çeşme vardı. Hep orada sularla falan oynardık.
Şeyde gördüm, onu da karşılaşıyoruz.
Dur. Nerede?
Esra'nın çocuklarını park.
Suyu açmamıza.
Eskiden sana kocaman geliyordu o çeşme. Şu anda göremedin çeşmeyi.
Gerçekten öyle. Bir de buradan ucunda bir tane hortum takılıydı. Bu e, çeşmeyi böyle açmamıza izin verdikleri zaman falan inanılmaz mutlu oluyorduk. Gerçekten çok keyifli zamanlardı. Orada falan şimdi arabayı park etmek için böyle yer falan dökülmüş ama iyice yeşillikti ama zaten çok da bir şey yapılmamış yani. Öyle işte. Anılar. Bak şurayı bir geniş açıyla göstersene. Burayı bir geniş açıyla göstermek istiyorum.
Nereyi?
Ben tutayım.
Tut bakayım.
Durun. Baksanıza böyle bir yer işte. Mavi kapı. Burayı görünce heyecanlanıyordum resmen, tekrar geldik işte diye. Böyle.
İşte öyle yani. Geldiğimizde şimdi Fatma yengeyi bayram ziyaretine geldik. Zeynel'e anlatırken dedim ki dediğim gibi e, videoyu açayım size de göstereyim. Benim için gerçekten anlamı çok büyük olan bir yer. Değil mi kocam, sen de benimle birlikte duygulandın mı?
Çok duygulandım.
<laughs> Çok duygulu bir evet. Öyle işte yani. Hop bir anda neredeyiz? Kuzenimin evine geldik. Gel gel Furkan, sen de gel. Bu da ikizler Eymen ve Furkan. Aa patı patı, aa patı patı. Ama onlar şu an kameranın o tarafını merak ettikleri için oradalar. Esra ablama geldik. Dur bir dur bir düzgün durayım ya. Allah'ım çok güzel yemekler yapmış. Şimdi hepsini yiyeceğiz ama size gösterelim. Ee, bu tel şehriyeli bulgur pilavı. Çok severim ama evde hiç kendim yapmadım. Ee, burada galiba etli bir şey var. Onu hiç sevmem.
Yahni o yahni.
Boş ver. Boş ver onu. Burada bir e, çorba var. Ondan sonra cima. Burada bir bezelye yemeği var.
Bezelye var. Orada da pat, etli patlıcan var.
Patlıcan var burada da. Kadın kadın. Kadın kadın iki bin yirmi beşin en becerikli, en ikiz annesi.
Kübra baklava da var.
Kendin mi yaptın peki?
Evet, Kur'an çarpsın kendini.
Bizim bizim kendimizi inandırma şekli.
Allah.
Yemin ederim Kur'an çarpsın.
Çünkü hiç yapmadığım için
Burada bir salatamız var. En sevdiğim böyle ince ince doğranmış, havuçlar en küçük rendede rendelenmiş. En sevdiğim böyle ince işçilik. Çok severim. Çok severim. Kendim yaparken de hep öyle yaparım. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Evet. Şimdi burada bir baklavamız var. Ablam kendi elleriyle yaptığını iddia ediyor. Bakalım. Hemen hemen sizin için bir tadım testi yapıyorum. Bebeğim içeride ağlıyor. Önemli değil. Anneannesi ona iyi bakar.
ağlamıyor kız.
Mısırdanıyor değil mi? Dur bunu almayacağım zaten. Evet. Bunun bir şeyi var mı? Köy baklavası mı abla bu şimdi?
Hayır, ne köy baklavası?
Yufkasını kendin mi açtın peki? Hayır.
Yok.
Yufka hazır.
Ev baklavası, ev baklavası.
O zaman o zaman bu şimdi senin yaptığın baklava mı oluyor?
Evet Kübra, ben ya yani o he, ona bakarsan onu da marketten alıyoruz.
Yufkayı nereden aldın? Yufkayı nereden aldın? Kamera açık. Şey, saçın şey. Hangi market peki?
A yüz bir.
O zaman bu A yüz bir baklavası arkadaşlar.
Tabii tabii.
Hashtag reklam.
Ay dur, hashtag reklam. Nasıl şerbeti akıyor. Kıymış, kıymış. Suya ve şekere kıymış. Suyla şekerle oluyor değil mi şerbet?
Hmm, limon. Olmuş mu?
Hmm.
Remzi abin biraz şekerli dedi ama bence baklavası şekerli.
Çok kötü. <laughs> Hayır.
Gerçek mi?
Güzel ama bence şekeri fazla değil. Ben çok beğendim ama
O pek şekerli sevmiyor ya. Herhalde ondan.
Remzi abi buna da bu kadar şeker atılmayacaksa cevizli börek yiyelim, baklava
Yani.
Abla şu benim önümdeki neydi?
değil.
Bu mu?
Evet.
Peynirli. Peyn- yemiyor musun peynir?
Tamam. Tamam.
Evet.
Yok.
Ya Zeynep. Peynir yemiyor mu?
Bak ablamı nasıl üzdün.
O da su böreği gibi.
Ben senin yerine yerim. Bakın bunun tadına bakıyoruz şimdi.
Yani öyle bir tarifi.
Gerçekten mi ya? Güzel, güzel. Ama ona idare eder olduğunu söyleyeceğiz. Niye? Çünkü böyledir. Bak. Temiz çalışılmış.
Hijyen önemli.
Temiz çalışılmış. Temiz çalışmayı severiz. Ben de bu arada temiz çalışmayı kimden öğrendiysem onlardan öğrendim. Onların evinde şey yapıyorum. İyi aferin falan diyorum. Esra ablamlardan kalktık. Amcamların evine geldik. Ee, benim yengem de tuttu kulağımdan buraya getirdi. İlla benim salatam harika olduğu için hazır gelmişken benim yapmamı istedi. Ee, böyle ince ince doğradık. İnce doğrama detayı önemli. Sonra bakın mesela marulları o doğramış. Benim kadar ince doğrayamamış. Olsun. Ben zamanla git gel onu da alıştıracağım. Bu kadın bir dahi. Bir şey göstereceğim size. Ay. Hı, gelin. Ne yapmış? Acaba bu bilinen bir şey mi? Ben mi yeni gördüm bilmiyorum ama limonları buz kalıbına koymuş. Buz sıkıp. Bunları da sonra şimdi salatanın içine atıyor. Salatanın içinde hemen eriyor. Ne bulaşık çıkıyor ne bir şey. Ama ben bunu bir de böyle çok koyarım. Sen mi?
Yok.
Harika. Öyle değil mi yapsam? Kocam burada ne yapıyorsun?
Kahve içiyorum.
Evet, biz de kahve içiyoruz Ayşe ablamla birlikte. Seni gösterebilir miyim?
Gösterebilirsin.
Hmm. Oy, amcamın karısı. Ee, ama bu şeylerden değil yani. Ee, sülaleyi karıştırıp ondan sonra e, ney? Dua şeyi paylaşan yengelerden değil. Düzgün yenge. Tamam.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben öyle bir yengeyim ama. Otur. Öyle işte kahve.
Otur kendine emir mi veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Hangisini istiyorsun?
<laughs> Ay hangisini istiyorum?
Hangi renk?
Bunu istiyorum.
Çok güzel gitti.
Burası da inşallah gözüküyorumdur bilmiyorum.
Işığı yakayım mı?
Ee, Ayşe abla kaç senedir burada oturuyorsunuz? Bence yakma.
Yedi sene.
Ee, ben evlenmeden önce de e, böyle sürekli her yaz buraya geliyordum.
Sanki.
Bir hafta kalıyordum. Annem çocuğumu getirdi. Çocuğumu da görün. Anne yaklaşsana. Yaklaş yaklaş. Daha da yaklaş.
Bam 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 bam. <laughs> Anneanne biz nerelere geldik ya?
Buraya geliyordum sürekli. Burada kalıyordum. Ayşe ablamların eski evindeyken de gidiyordum zaten. Öyle yani. Bu kahve bardaklarıyla hep Türk kahvesi içerdik. Sabaha kadar otururduk.
Yerim ama.
Öyle size ondan da bahsetmek istedim de sanırım birazcık daha şey ilerlemem gerekiyor. Sürekli parça parça bir yerlerden video çektim ya.
Şu an açık mı kayıt?
Daha akışta, evet.
Şey gibi
Ona göre mi cevap vereceksin?
E Yani niye böyle böyle bir soru <laughs> çekiyorsun şu anda?
Her şey rol mü?
Ay, ay koşa koşa gidecek.
Yani öyle hissettim.
Dedim ya şeye Kübra'ya.
Bakın.
Şu an beni çekmiyorsun pardon.
Maşallah sana ya. Kız seni yerim ya. Kız Kübra buyuruyor.
<laughs>
Koş anneannem koş koş. Koş anneannem koş. Koş. Koş kızım koş koş.
Maşallah sana.
Geldin mi?
Sana maşallah ya. Kız çok tatlı.
Biz geldik eve. <laughs> Leyla uyuyor. Sonra yine çekeriz. Tamam. Görüşürüz. Ay tamam, ben çocuğumla ilgileneyim. Bay bay.